Allah'ın hükmünü unuttuk. Kendi kendimizi Firavun gibi Allah zannetmeye başladık. Nemrutlar gibi kendi kendimizi hüküm koyucu zannettik. Allah otuz saniye içinde bizlere şöyle dedi: güç, kuvvet benimdir. Durdurabilen varsa çıksın durdursun. Gücü yeten varsa çıksın durdursun. otuz saniye içinde Allah dedi ki şu kainatta, şu kainatta güç kuvvet sahibi benim dedi Hazreti Allah. Siz kafanızdan hüküm koyarsanız, faizi helal kılırsanız, zinayı meşru gösterirseniz, adam öldürmeyi meşru gösterirseniz, Lut kavmini helak eden eşcinselliği meşru gösterirseniz, Allah Celle Celaluhu bela musibet verir aziz kardeşler.